Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fener'in oradaki üstüne nasıl çıkılır onu göstereceğim arkadaşlar. Birkaç kişi biliyordur ama arkadaşlar ben bilmeyen kişilere söylüyorum arkadaşlar. Bilmeyen kişilere göstereceğim bunu. Arabamız bu. Bununla çıkmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Şu an pek uzun sürmeyecek video. Uzun, uzun sürüyor sürünce arkadaşlar YouTube hesap, hesabıma numara, numaramı yazmamı istiyor. Bu yüzden hızlıca çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Hızlı çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Hızlıca yapmaya başlayacağım. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Bunu şöyle resetliyoruz. Ondan sonra buradan Six Player'dan şehre gidiyoruz. Arkadaşlar Fener'in yanına gidiyoruz. Fener'in yanına gittikten sonra selamun aleyküm diyoruz. Sonra kaçıyoruz. Ondan sonra kaçtıktan sonra selamun aleyküm diyoruz. Tekrar selamun aleyküm diyoruz. O da aleyküm selam deyince biz de tekrar kaçıyoruz arkadaşlar. Tabii de şaka yapıyorum. Yaptıklarım sakın böyle yapmayın. Arkadaşlar sakın deli, deli gibi Fener'e selam verip kaçmayın arkadaşlar. Şaka yapıyorum tabii ki de. Fener'e Fener'e sel selam verip kaçmayın arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Size orada şakasına dedim ben arkadaşlar. Hop. Boom. Arabanın birazcık gitti ama bir şey olmaz ya. Sonuçta araba arabadır be. Abi saat bana. Lamborghini bana. Birazcık boş yapmış olabilirim ama arkadaşlar. Dur. Olmadı. Olmadı. Spesiyonlar yüksek olacak. Olmadı. İkinci deneme arkadaşlar. Birinci deneme başarısız. İkinci deneme başarılı olacak kesin. Başarısız birinci deneme. İkinci denemeye bakıyoruz şimdi. Allah'ım. Birinci deneme. Birinci deneme olmadı. Birinci deneme. Ya ben garanti olarak bunu almayacağım. Ben direkt şeyi alacağım ya. Heh bunu. Dostunum benim. Dostunum benim. Bu dostunu alacağım ben şimdi.
Hatta dur, hız gücü de lazım buna. Bu yüzden Karpage, tonik. Araba mal mal gibi sürünüyor anasını satayım orada. Neyse ben direkt hızlıca yapayım, hiç uğraşamayacağım. Direkt hızlıca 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 hızlıca. Yes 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 yes. Bununla hiç uğraşamayacağım. Şundan direkt sing player. İşte arkadaşlar ben bunu hızlıca yapmaya çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar YouTube beni küçük sandı sanırım. Ben on yaşındayım daha. Küçük küçüklerin çektiği videoları çektiğim için bana küçük diye sayıyor arkadaşlar. Ben de telefon numaramı istiyor falan filan. Sak sakın siz de video çekeceksiniz arkadaşlar. on altı dakikalık video çekmeyin arkadaşlar. Çekerseniz YouTube, YouTube sizden bu bunun yaşı küçük diye sizden numara telefon numarası almaya çalışıyor arkadaşlar. Siz sakın böyle bir şey yapmayın. on altı dakika video çekmeyin arkadaşlar. Anam devirdim devirdim ya. He düzeldi tamam. Çıkacağım arkadaşlar oraya ben çıkacağım. Çıkamazsam da yarın gösteririm. Bakın dostunim çıkıyor ya. Benim dostum bu dostum arkadaşlar. Dostum bu ya. Aa. Aa. Arkadaşlar şu çok kötü bir risk'teyim. Risk. Allah belanı versin. Dur arkadaşlar yavaşça. Yavaşça yavaşça çözerseniz bu olayı gidebilirsiniz. Benim gibi yapın. Evet yaptık. Vites birde yapacaksınız arkadaşlar. Bunu beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar lütfen dışarı çıkmayın. Bay bay. Bay bay.